Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben Niyazi Yeşilyurt.
Nereden geliyorsunuz?
Kapaklıkuyu köyünden geliyorum. Adana'nın Saimbeyli kazasının Kapaklıkuyu köyünden.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker rahatsızlığım vardı.
Ne kadar zamandır şeker hastasısınız?
2,5 senedir vardı.
Nasıl ortaya çıktı şeker hastalığınız?
Şeker hastalığım boğazımı sıkıyordu işte. Hastaydım yani.
Peki nasıl etkiliyordu sizi?
İdrar yapamıyordum. Ne bileyim, çok su içiyordum. Bir bidon suyu bir dikmeye kafama götürüyordum. Rahatsızlığım nedeniyle doktora vardım. Doktorlar şeker dediler.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
6 ay, 6 ay kullandım. Şekerim bitti. Fazla aşağı düşüyordu. Dengeleyici gönderek dediler. Dengeleyici kullandım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Rahatladım, kurtuldum. Allah'a şükür hiç şekerim ne yükseliyor ne de aşağı düşüyor. Kurtuldum, Allah'ıma şükürler olsun.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Genceldim. İstediğim yere gidebiliyorum. Çok iyileştim yani. Çok iyi oldum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
<laughs> Rabbim razı olsun ondan. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Allah razı olsun.